Merhaba canlar. Bugün sizlerle akaşik kayıtlara tekrar bir göz atalım istiyorum. Bir önceki akaşik kayıtlarla ilgili videoma gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu videoda sizlerle akaşik kayıtlara ulaşmaya çalışan bir meditasyonda paylaşacağım. Ruhsal bilgilere göre tüm göksel cisimlerin olduğu gibi kişilerin ve insanların da akaşik kayıtları vardır. Bu kayıtlar hiçbir zaman bozulmadan saklanırlar. Belli koşullarda bunların okunması da mümkündür. Böylece dünya gezegeninin ya da herhangi bir kişinin geçmişi gözlemlenebilir. Kuşkusuz belirttiğim bu akaşik kayıtlar üst boyutsal mekanlarda bulunurlar. Spiritüel kavramlarla ifade edilirse bu kayıtların olduğu düzey fizik ortamının enerjik bir kopyasını, yani astralın bir katmanını oluşturur. Bu ortamla kurulabilecek bir irtibat ancak çok hassas, medyumsal niteliklere sahip kişilerle mümkündür elbette. Ancak bazen meditatif durumda ve meditasyonlarla da bunlara kişi kendisi ulaşabilir. Ancak sadece kendi akaşik kayıtlarınıza ulaşabilirsiniz. Bir başkasının akaşik kayıtlarına ulaşmak gerçekten uzmanlık isteyen bir durumdur. Tarihinin çeşitli dönemlerinde bu tür kişilere akaşik kayıtlarla irtibata geçecek dünyanın geçmişine ilişkin birçok bilgiler verilebilmiştir. Aynı şekilde kişilerin akaşik kayıtlarını da okuyup o kişinin geçmiş yaşamlarını söyleyebilmişlerdir. Akaşik kayıt ismini daha önce hiç duymadım. Nedir bu akaşik kayıtlar? Artık spiritüel alanda kayıt diye bir şeyler çıkarıyorsunuz diyenler de olmuş aranızda. Canlar, akaşik kayıtlar dediğimiz zaman aslında bir nevi levh-i mahfuzdan bahsetmekteyiz. Kur'an-ı Kerim'de akaşayı ifade eden çok sayıda ayet bulunmaktadır. En başta da bu kavramı Kur'an-ı Kerim'de insanın iki yanında bulunan melekler olarak sembolize edilmiştir. Bu melekler o kişinin günahlarını ve sevaplarını kaydetmektedir. Kur'an-ı Kerim'de bu konuya ilişkin bölümlerden bazıları şöyledir. Biz insanı yarattık, onların hatırına gelen vesveseyi de biliriz. Biz ona şah damarından daha yakınız. Hususa o zamanki faaliyetleri yazmaya memur olan iki melek, biri sağında, biri solunda oturup amelini kaydederler. İnsan hiçbir söz söylemez ki yanında hazır bulunup kayıt için gözeten bulunmasın. Kaf suresi 50. 16. 17. ve 18. ayet.
Diğer surelerden söz etmeyeceğim, biliyorsunuz dini konularda çok fazla yorum yapmayı tercih etmiyorum. Sadece akaşik kayıtların levh-i mahfuzla aynı şey olduğunu daha net anlayabilmeniz için bir tane ayeti de sizinle böylelikle paylaşmış oldum. Akaşik kayıt dediğimiz zaman aklınıza ister akaşik kayıtlar gelsin, ister levh-i mahfuz gelsin. Arapça içerisinde korunmuş levha manasına gelmektedir. İnsanların başlarına gelebilecek şeyleri de ihtiva etmesinden dolayı kader kitabı şeklinde de bilinir. İslam dininde kader olarak adlandırılan geçmiş ve gelecek bütün olaylar ve varlıklar Allah katında mevcut olan levh-i mahfuzda yazılıdır. Yani akaşik kayıtlarda. İbni Kemal'e göre ise levh-i mahfuz korunmuş levha olarak ifade edilir. Olmuş ve olacak her durumun yazılı şekilde olduğu kitap anlamında kullanılmaktadır. Melekler levh-i mahfuzu görebilirler. İslamiyet'e göre ise bu kitabın içerisinde yazılı olan hiçbir şey kesinlikle değişmez. Akaşik kayıtlar dediğimiz zaman ise burada yazılı olan şeyleri görüp bunlardan kendimize istikamet belirleyebiliriz. Spiritüel konulara ilgi duyanlarınız zaten sadece tek bir varlık olmadığımızı ve bizim birçok versiyonumuzun bulunduğunu da bilmektedir. Bu versiyonlarla ilgili de ilerleyen günlerde sizlere bir video yapmayı planlıyorum. Yani sizin birçok versiyonunuz birçok farklı alanda sizin tercih etmediğiniz şekilde yaşam bulmuş olabilir. Evet canlar, gelin şimdi hep birlikte akaşik kayıtlarımıza ulaşmaya çalışalım. Bunun için bir meditasyon çalışması yapalım. Çalışmamıza başlamadan önce mutlaka havalandırılmış, temiz, sessiz ve sakin bir ortamda olmalısınız. Mümkünse cep telefonunuzun zil sesini kapatıp sadece benim sesime odaklanın. Bildirimlerin dikkatinizi dağıtmaması için bunu yapmanız çok önemli. Arzu edenler mum veya tütsü yakıp ortamdaki negatif enerjiyi de temizleyebilirler. Öncesinde mutlaka kendimizi koruma altına almalıyız. Bunu zaten meditasyon içerisinde sizinle birlikte gerçekleştireceğiz. Sokak hayvanlarına verdiğiniz her bir tas mama ve su için sizlere şimdiden sonsuz teşekkür ediyorum. Mama kumbarasının linki videonun açıklamalar kısmında mevcut canlar.
Bu çalışmadan sonra deneyimlerinizi videonun altına yorum olarak yazarsanız bir sonraki adımda neler yapmamız gerektiğiyle ilgili hepimiz bir fikir sahibi olabiliriz. Yapacağınız her bir yorum videonun daha da öne çıkmasını ve daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayacaktır. Bu yüzden en azından bir kalp, bir çiçek, bir böcek bırakırsanız bu beni mutlu edecektir canlar. Hepinizin varlığına sonsuz şükürler olsun. Gelin şimdi çalışmamıza geçelim. Her zaman olduğu gibi derin diyafram nefesleriyle başlıyoruz. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Aldığın bu nefeslerin tüm bedenini gevşetmesine izin ver. Tamamen rahatlayıncaya ve gevşeyinceye kadar derin nefesler alıp vermeye, nefesine odaklanmaya devam et. Sana bunun için biraz süre vereceğim. Tüm vücudunun tamamen gevşeyip rahatladığını artık fark edebiliyorsun. Adeta bir tüy kadar hafif, bedensel özelliklerinden çok sadece zihinsel olarak oradasın. Şimdi hep birlikte önce kendimizi koruma altına almalıyız. Yaradan'ın ve yüksek benliğimin izniyle İçinde sevgi ve pozitif enerji olmayan tüm enerjilere kendimi, alanımı bu zamanda ve tüm zamanlarda, bu boyutta ve tüm boyutlarda kapattım, kapattım, kapattım. Etrafında enerjisel bir koruma kalkanı olduğunu gör ve bu koruma kalkanından sadece sevgi ve pozitif enerjiler içeriye girebilir, sana ulaşabilir. Al nefes, ver nefes. Al nefes, ver nefes. Şimdi cevabını öğrenmek istediğin, aklına takılan veya içinde anlam veremediğin bir his, her şey olabilir. Her neyse şu an zihninde beliren soru, bununla ilgili akaşik kayıtlara ulaşmaya niyet edelim. Yaradan'ın ve yüksek benliğimin izniyle zihnimde ve kalbimde beliren bu sorunun cevabını akaşik kayıtlarda, levh-i mahfuzda görebilmeye niyet ediyorum. Yaradan'ın ve yüksek benliğimin izniyle zihnimde ve kalbimde beliren bu konuyla ilgili akaşik kayıtlara ulaşmaya niyet ediyorum. Al nefes, ver nefes.
Al bir nefes daha ve tüm dünya bağlantılarını kesercesine, tüm dünya telaşını kesercesine ver nefes. Şimdi önünde uzun bir koridor oluştuğunu gör. Koridorun sonuna doğru kocaman, ihtişamlı bir kapı olduğunu göreceksin. Yavaş yavaş o koridorda yürümeye başla. Duvarlarına bak. Duvarları nasıl? Hangi materyalden yapılmış? Boş mu, dolu mu? Yürüdüğün bu koridorda tam karşında gördüğün kapının dışında başka bir geçit var mı? Bulunduğun yere odaklan, tüm detayları görerek yolun sonundaki o kapıya yürümeye devam et. Gece mi, gündüz mü? Aydınlık mı, karanlık mı? Tüm detayları fark et. Sen yürüdükçe koridorun ne kadar uzun olduğunu fark ediyorsun. Koridorun sonundaki kapıya ulaşıncaya kadar etrafına odaklanarak yürümeye devam et. Sana bunun için biraz zaman vereceğim. Eğer kapının önüne geldiysen kapıyı aç, içeri gir ve kocaman bir kütüphaneyle karşılaşacaksın. Sezgilerin seni kendi kayıtlarının olduğu o kitaba doğru yönlendirecek.
Adeta senin ana defterin gibi düşün. Seninle ilgili tüm kayıtların yazdığı o deftere, o kitaba doğru içgüdüsel olarak yönleneceksin. Etrafını iyice incele, sana ait olan bu kitabı bul ve onu eline al. Bu kitabın içinde geçmiş yaşamlar, atalarınla ilgili yaşamlar, senin bugüne kadar yaşadıkların ve az önce zihninde beliren sorunun cevabı var. Bu kitaba baktığında içinde, her sayfasında tüm anılarla ilgili resimler göreceksin. Şimdi kitabı eline al, zihninde ve kalbinde beliren bu sorunun cevabını almak üzere tekrar niyete gir ve herhangi bir sayfayı aç. İşte o sorunun cevabı resim olarak tam karşında duruyor. Neler görüyorsun? O resimde neler var? Tüm detaylarını incele. O resim nerede çekilmiş? Hangi zamanda çekilmiş? O resimdeki insanları veya yerleri tanıyor musun? Tüm detaylarıyla incele. Zihninde ve kalbindeki sorunun veya sıkıntının sebebi buradan geliyor. Bunun için sana biraz daha zaman vereceğim. Bu esnada zihninde farklı sorular oluştuysa hepsinin cevabını bu kitapta bulabilirsin. Geri dönmek istediğinde geldiğin yoldan şu ana geri dönebilirsin.
Daha sonra zihninde ve kalbinde yeni sorular belirirse bu çalışmayı istediğin zaman tekrar edebilirsin. Unutma, mucizeler her daim ve her yerde bizimle. 7, 7, 7. Aktif oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.